Herkese selam dostlar. Ne yapıyorsunuz? Nasılsınız? Hal durumunuz, keyfiniz nasıl? Umarım iyisinizdir. Gününüz güzel geçiyordur. Parça parça şekilde ben çektim. Pek fazla müsait olamadım zaten. Bir gündüzden geceye geçme muhabbeti oluyor video içerisinde. Müsait olamıyorum. Ertesi günü devamını hallediyorum videonun. Ondan dolayı ve çok gelen giden olduğu için komşularda vesaire ne yapıyorsun ne diyorsun diye. Ondan dolayı video biraz fazlaca, hani normalde aslında daha kısa süren, totalde 1-1,5 saatte bitirilecek bir işi ben ne yazık ki artık 3-4 saatte bitirdim. Gelen giden sohbete de uzadı. Neyse, videonun IQ Elektronik'in F1 ve uçak kanadı modülü olan bir modülümüz var. Bu modülü arabanın arkasındaki 3. stop dediğimiz bagajın üstündekine bağlıyorum. Hem onu bağlıyorum hem de araçta bulunan çoğu arabalardaki gibi flaşörler var tamponda. Kedi gözleri deniliyor. O kedi gözlerini kesip içine de led ekledim. Bunları nasıl yaptığıma dair hani az buçuk böyle görsellerle anlattım. Videoyu da çektim nasıl bağlayacağınız dair. Ama ve lakin hani eğer ki anlayamadıysanız söylersiniz, ben videoyu tekrardan çekerim. Ondan yana problem olmaz. Ben anlatabileceğim tarzda anlat, kabaca anlat ama dersiniz ki bana detaylıca anlat. O zaman tabii ki de farklı bir yol izler. Detaylı bir şekilde olanını sizlerle paylaşırım. Bilginiz olsun. Bütün videoların hepsi daha önceden çekilmiş videolar. Sadece şu an editlerken birçok yere sesini ekliyorum. Bilginiz olsun. Şimdiden iyi seyirler dilerim. Daha fazla istek ve taleplerinizi yorumlarda belirtmeyi unutmayın. Cansınız, seviliyorsunuz. Şimdi videonun devamına.
Şimdi buna göre şöyle olacak. Bu frenden gelen kabloyu keseceğiz ortadan. Girişini yeşile bağlayacağız. Yani modülümüzdeki şuradaki yeşile. Ona bağlayacağız. Ama ve lakin ben sizlere hemen ilk başta şunu göstermek istiyorum. Park ucunu göstermek istiyorum. Kahverengi.
Şimdi burada şöyle bir şey var. Şuradaki deliklerden açmaya çalıştığınız zaman çıkmayabiliyor. İki taraflı şey var. Bir burada zaten şöyle göstereyim. Neyse, siz açtığınız zaman da fark edersiniz zaten. Burada iki tane klips var. Tabii üçüncü freni tutuyor. Onu çıkartamıyoruz. Denedim ben birkaç sefer de, zorlamaya gerek yok, kırarım diye. Parçası da biraz pahalı. Ondan dolayı buradan hiç zorlamadım. Direkt dedim bu kabloyu takip edeyim. Şuradan bir yerden halledeyim. Sonradan öğrendim. Hani dedim acaba buradan mı bağlantısı var şunun arkasında falan. Orada değilmiş. Tam burada soket varmış. Şurayı açın şöyle. Şurayı açın. Elinizi şöyle sokun. Önce aşağıdan çat diye çıkartacak. Sonra üstten çat diye çıkartın. Hafif boşluk atacak. Sonra şurada soket var. Elinize attığınız zaman şöyle bir soket gelecek zaten elinize. Bu soketi ayırın. Hemen üstünde bir buton var zaten. Şöyle netleştirir mi? Yani aynen öyle. Üstündeki butonu basın, ayırın. Ayırdıktan sonra ise şu arkadaş altında bir tane yuvası var. Bu yuvasında hafif yavaş yavaş çeke çeke yukarı, yani şöyledir. Şunu yavaş yavaş zorla zorla çıkartın. Çıkardıktan sonra ise
Neredeydi onun parçası? Şöyle. Şöyle bir parça olacak. Bu parçada zaten şurası şaseye geliyor. Burası da o parçanın altına geliyor. Soketin altına geliyor. Bunu elinize alın, kenara koyun. Ne olur ne olmaz. Kaybetmeyin çünkü geri takacağız. Şimdi burada ise soketleri ben kontrol ettim hangisinin ne olduğunu. Şu morla yeşil olan park ucu. Onun haricinde ise şurada mavi ile beyazımsı böyle. Aslında beyaz değil de beyaz diyelim. Mavi beyaz da fren ucu. Şasede zaten kahverengi ile mavi olan. Şurada zaten şöyle göstereyim yani fren. Şunun hemen yanındaki kahverengi şase. Şu da zaten park lambalarımız. Bunları direkt buradan ekine alacağım. Hiç burayı kesmeden, burayı sökmeden işlemimi yapacağım. Tabii bunları yaptıktan sonra da şimdi bunun çıkış uçları var. Şimdi benim parkla işim yoktu. O yüzden parkı kapattım. Görüyor musunuz bu arada? Ben net görmüyorum da. <laughs> Güneş parlatıyor ekranı. Şimdi ben bunu kapattım. Sorun yok. Ama ve lakin şimdi şu mavi beyazdan kablo çekeceğim. Niye? Şöyle bir şey yaptım. Bu ne? Şurada sisler var ya. Bu sisleri aldım, söktüm. Zaten arkasında şöyle çentikler var. Çentiklerden söktüm. Fotoğrafını da koyarım. Ben bunu ortadan kestim. Falçatayla falçatayı ısıta ısıta kestim. Ortasına delik açtım. Daha sonrasında ise halojen bir şekilde olan ledlerden aldım iki tane şöyle yan yana. Sonra bunu da bir güzel Japonla yapıştırdım. Tabii biraz çok profesyonelce bir işçilik olmadı ama en azından işimi görecek. Tabii biraz dışarıda kalıyor.
Normal şartlarda şunun şurasını kesmemiz lazım. Şöyle gözüküyor mu? Heh. Şurasını kesmemiz lazım ki bu ledler tam otursun. Ama oturmayacak, biraz dışarıda kalacak. Şöyle göstereyim kabaca. Biraz dışarıda kalacak. Tabii bu kadar değil de yani mümkün oldukça. Tabii ben bunun hemen arkasındaki yapışkanı sökeceğim. Ve buraya da ekstra destek olarak Japon'u alacağım. Şunun altına süreceğim. Bir daha çıkmasın. Zaten bunun tek çıkmasının tek bir sebebi bu olur. O da şu tampondan darbe alırız. Allah korusun. Onun haricinde kolay kolay çıkmasına gerek yok zaten. Kablosunu indireceğim. Şu aradan göndereceğim. Yani şuradan içeri gireceğim. İçeriden aşağı ineceğim. Şu aşağıdan şuradan alttan çıkacağım. Hem buna hem de şuna götüreceğim. Zaten elimde bir, diğeri nerede? Diğeri de buradadır yani. Sorun yok. Bakayım. Neyse burada bir yerde.
Onu da bağlayacağım. İkisini de bağladıktan sonra sizlere bir videosunu çekerim.
Şimdi ise dediğim gibi bu şekilde bağlayabilirsiniz. İlla bu üçüncü stopu sökmenize gerek yok.
Şimdi ben kabloyu kestim. Fren artı ucu dediği yer yani şu üst kısım. Şurada kestiğim üzere şaseye yakın olan kısım. Şöyle şu bu değil. Şu karşıdaki. Şimdi buna bağlayacağız. Buradaki artı fren ucu dediği yer yeşil kabloyu şuradaki uzaktaki uca bağlayacağız. Yakındaki uca ise maviyi bağlayacağız. Bu sayede de buradaki devremiz de tamamlanmış olacak. Yani ne olacak? Biz frene bastığımız zaman modüle fren bastığımız algılanacak saniyeler içerisinde. Sonra buradan şuradaki bizim artık hangi uçsa budur, aşağıdakidir veya diğerleridir. Hepsine fren şey yapacak. Çakar modülü gibi olacak. Çakar yanıp sönecek içindeki modülden dolayı.
Bunun haricinde ise parklarımızı açtığımız zaman uçak kanadı babında her 1-2 saniyede bir mi? Bakayım şurada bir yerde yazıyordu. Şey yapıyor. Uçak modülü gibi çakıyor. 1-2, 1-2 tarzında. Gayet güzel bir görsel oluyor. Uçak kanadı gibi. Uçakların kanatları var ya solda çakıp yani onlar. Modül bağlantılarını bitirdik. Zaten daha sonrasından kapattım her tarafı. Kablo geçişini ise oradan aşağı indirdikten sonra farın arkasındaki kısımdan geçirdim. Aşağı direkt inen bir yer yok. Delmem lazım. Gerek bulmadım. Ben de direkt bu şekilde kabloyu alttan geçirip LED'e bağladım. LED'e bağladıktan sonra da diğer tarafına zaten aktarımı yaptım. Bu arada eğer ki LED'i bağlarsanız da aynı bu şekilde benim yaptığım şekilde arkasındaki çift taraflı bandı silin ve Japon yapıştırıcısı yapıştırın.
Testi ise önce parkları açıyoruz. Üstteki yanıyor. Şimdi ise fren.
Frene bastığınızda 9 tane modu var. Tek başıma olduğum için tek tek modları gösteremedim. Ve frenin sabit yandığı zamanı yakalayabiliyordum. Ama sizler yaptığınızda tek tek deneyebilirsiniz.
I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up and make a statement. I don't ever slow up, no.